Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün Şebnem Ayabakan, Neo Portföy Araştırma ve İletişim Direktörü, para ve sermaye piyasalarının topuklu efesi karşımda demeden olmaz.
Topuklu efesi. <chuckles>
Hoş geldin Şebnem, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. Sen bana ver gazı diyerekten illa bir topuklu efe diyorsun. Hadi bakalım, bakalım.
Derim vallahi. O bir kere ağızdan çıktı, geri gelmiyor. O laf sana güzel de oturdu.
Harika.
Fed'le başlayalım. Piyasaları şaşırttı, ters köşe yaptı hatta. elli baz puanlık bir indirim.
Sen hiç şaşırmadın canım arkadaşım. Sen elli bekliyordun zaten.
Vallahi ben hem sabah Ekotürk'te Murat Tufan'ın yayınında hem seninle yaptığımız yayında hem Filiz Hoca ile yaptığım yayında öncesinde söylemiştim.
<chuckles>
Orada iki te gerekçem vardı benim. Bir, Amerika'da ücretler şirket karlılıkları ve bilançolarıyla ve şirket değerlerinin, şirket değerlemeleriyle belirleniyor her sene. İnsanların aldığı ücretler. Bunu sen de biliyorsun. O yüzden şirket değerlemi, değerlerinin artması için ya da düşmemesi için diyelim borsaların canlanması gerekiyordu. Orada çünkü Fed bundan önceki açıklamasında Powell iş gücü piyasalarına ihmal etmeyeceğiz deyince hani enflasyon önceliklerimiz arasında ama iş gücü piyasalarından gelen veriler de bizim için önemli cümlesini de aldım. Bu ikisini birleştirince ben elli dedim. Bir de Ekim'de toplantı olmayacak. Hazır Ekim'de yokken şimdi yirmi beş yirmi beş ve elli yapıvereyim diye de düşündüm. Üçünü koyunca elli dedim ve tuttu. Ya bu ekonomist olduğum için değil tabii, bu sadece biraz öngörü yapmaya çalıştım. Biraz da beklentiler, işte gerçekleşenler, olması muhtemel. Yani böyle bir tahminde bulundum sadece ekonomi habercisi olarak. O da iyi oldu. Ben de çok sevindim yani bundan dolayı. Şimdi Kasım'da bir yirmi beş, Aralık'ta bir yirmi beş olma ihtimali var. Ondan sonra da Amerikan borsalarında tabii ralli mi başlar, oradan bize para gelir mi? Bunlar tabii başlı başına ekonomi yönetiminin izleyeceği politikalarla etkilenecek. Çünkü para da faizin yüksek olduğu ya da üretimin olduğu yere gelir ya da iş gücü de işte ücretin yüksek olduğu yere gider biliyorsun. Bakalım ne olacak diyeyim ben. Sen konuğumsun, sana vereyim sözü.
Valla ben Fed'le ilgili bu haftanın başlangıcında zaten yine elli baz puan indirir mi tartışmalarıyla başladı piyasalar. Bunun fiyatlamalarının olmasını beklediğimi söylüyordum zaten. İlla ki piyasa ben düşmeyeyim, sen beni Kasım seçimine kadar yukarıda tut şeklinde bir şey istiyor. Bunun da senin gibi net net açıkçası izleyicilerimiz de izledilerse o bölümü de hatırlarlar. elli baz puan indirmese dahi elli efekt getirecek bir söylem olacak diyordum ben de. Hani yirmi beş indirip ama arkasına öyle bir şey yapacak ki bazen dedim yirmi beş indirirsin ellilik efekt yaparsın. Nitekim seninkiyle ceteris paribus aynı şeye gelmiş oldu. Biz ikimiz biraz daha e, önden e, Powell'ı e, hissedebilmiş olduk e, bir şekilde
Senin sözünü çok iyi hatırlıyorum. yirmi beş indirir ama öyle bir şahin açıklama yapar ki elli etkisi yaratır demiştin.
demiştim.
Ee, da buradan hakkını
Çünkü Aynen. Ben de çünkü hani bu kadar çok, e, yirmi beş yirmi beş yaptığında bir de şeyi eklemiştim hatta valla yetmiş beş indir diyerekten üç senatörün baskı yaptığını da görünce ben de artık dedim gelirse sürpriz olmayacak dedim hani elli baz puanı.
Hatırlattın onu. Aynen.
O, o yüzden kesinlikle şimdiki okumamda senin gibi okuyorum. Eğer yalnız bir şerh koyacağım bu sefer de. Şimdi benim gözlemlediğim genelde bu consumer discretionary dediğimiz, yani temel tüketim malları değil de tüketiminde, e, zevkten dolayı da alabildiğin, e, televizyon gibi, araba gibi tüketim mallarından ciddi anlamda temel tüketim mallarına gidiyor. En son gördüğüm, e, hisse seçimlerinde hep bunlara gidiyor yatırımcılar. Bu ne demek? Gerçekten de fon yöneticileri de defansif pozisyonlanıyor ve herhangi bir, e, zayıflama göstergesi olacak istihdam verisine karşı onlar da şeyde, yani sınırda böyle dın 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 diye duruyor tetikte.
Tetikte bekliyor.
Tamam mı? Şimdi böyle olduğunda genelde ki Fed'in yaptığını daha önceden biliyoruz, istihdam verilerini revize etti, yani daha yüksek gözüken veriler daha aşağı geldi. Onu en iyi gören Fed olduğu için ben de yirmi beş baz puan bekliyorum Kasım toplantısında indirim olarak. Artık tek diyebileceğim şey zayıf bir istihdam verisi, bir de konut satışları da ikinci veri olarak artık izleyeceğimiz bir veri. Bugünkü gelen çünkü konut satışları verilerine baktım, biraz artık yorumlar o tarafa doğru da kayıyor. O yüzden hani çok beklenenin zayıflığın, zayıfında gelecek bir istihdam verisi anında elli baz puan indirim yapacak Kasım'dayız fiyatlamalarına yapmayacaksa dahi Powell onların, e, piyasanın fiyatlamasına sebep olur.
Çünkü öncelikle istihdam dedi. Çünkü yani ikileri zaten bekliyor enflasyonda. Şu anda da iki buçuk. Yani sanki iki buçukla iki arasında bir rakama razı olacakmış gibi görünüyor altı Kasım'a kadar ve sonrasında da.
Ben zaten, e, bir şekilde o market neutral rate, o oran neresidir dendiği zaman iki buçuk ve üstünü beklediğimi, iki buçukla üç arasını beklediğimi senenin başından beri söylüyorum.
Doğru.
Dolayısıyla Fed'in hiçbir şekilde iki diye bir hedefi falan filan ısrarla, e, aynı şey mesela bizim için de geçerli. Sevgili, e, Sayın, e, Maliye Bakanımız, e, Mehmet Şimşek gitti, e, konferansta ne dedi?
Mehmet Şimşek.
Fotoğrafını çekin. Önümüzdeki seneye de bu bahsettiğimiz rakamların gerçekleşeceğini göreceksiniz dedi. Orada da soruyor tabii izleyiciler direkt olarak. Şebnem Hanım, siz yüzde yirminin de altında bir enflasyon bekliyor musunuz? Valla ben değil, yüzde sekseni ekonomistlerin beklemiyor. Yani o anketlerimiz ortada. Dolayısıyla kaldı ki ben ekonomist de değilim. Ben de sonuçta stratejistim, fon yöneticisiyim. Ama senin yaptığın şekilde bütün en akıllı ekonomist arkadaşlarımla konuştuğumda ortaya çıkarmış olduğum, e, görüş şu.
Ha bu sene bitmeden, ha Ocak'ta bir şekilde faiz şey mi, enflasyon beklentisini yukarıya revize edecek bizim Merkez Bankamızda. Nereye? yirmi ikiye. yirmi iki deyip de o revizyonu öyle yapıp da iki bin yirmi beşte yirmi üç yirmi beş getirse çok çanak çömlek dağılır mı?
Hayır.
Dağılmaz. Hayır. Ama ne olursa olsun çizgisini bozmadan bu şekilde böyle bir özgüvenle devam etmesi A neleri getirebilir? Şimdi son dönemeçte Çin'in çok uzun zamandır beklenen artık sonunda yapabildiği parasal genişlemesi sayesinde biz şu iki şeyden yararlanabiliriz. Bir, gelişmekte olan piyasalarda çok gerçekten dezenflasyonist ortamda olan Çin'in buradan kurtulmaya çalışmaya başlaması, dünya büyümesine etki yapacak, olumlu etki yapacak şekilde, ama en önemlisi Almanya'nın kötü rakamlarını, Avrupa'nın kötü rakamlarını biraz düzeltmeye başlaması. Bu olursa ancak biz sanayide, ihracatta biraz yüzümüz gülmeye başlayacak diyebiliriz. Çünkü bizim en önemli satın aldığımız hikayemiz nedir? Tamam, S and P upgrade eder etmez bir Kasım'da, o çok önemli bir hikaye ki bunun beklendiği, mesela Fitch'in senior analistinin beklentilerini söylemesi de iki bin yirmi beş ile ilgili çok çok önemli göstergeler bunlar. Bunlar hikayemizin bir parçası ama yeterli mi? Değil. Neden değil? Çünkü ne yaparsak yapalım böyle bir makroekonomik politikayı uygularken bizim büyümemize karların kulaklarımızdan fışkırmasına imkan yok. Peki bu durumda ne olacak? Biz Almanya düzeliyor indirekt havucunu kendimize bir şey olarak alacağız. Satın alacağımız bir hikaye olarak alacağız. Ve gelişmiş ülke borsalarından daha çok gelişmekte olan ülkelerin bonolarına, tahvillerine para girişlerinin olduğu manşetleri göreceğiz. Önümüzdeki bir iki ay benim beklentim bu yönde. Bugün hazinenin ihalesi çok çok önemliydi. Örneğin bu, e, Eurobond, e, haberi çok çok önemliydi.
Evet, yetki verdiler.
Bunun da o, evet, bu yetki vermeleri neden çok önemli? Gidiyorsun bir roadshow'a, geliyorsun, bana güven diyorsun. Sezon olarak Kasım'a gelirken bu oluyor. Yani son çeyrekte iki bin yirmi beşi yabancıya satın alması için yer açıyorsun. Reel faiz ödemeye devam edeceğim. Ama iki bin yirmi dördün başında girmediysen, daha az yer kaldıysa ben ne yapayım? Ama onun üstüne ekleme yap pozisyonunun diyor. E bizde bonolarda ne kadar var ki yabancı payı? Unutmayalım, eskiden yüzde otuzdu bu.
Yani.
Orada çok yukarı gidecek yani.
Tabii bir de bir de şu anda mesela e, vadesi gelen bonolar var. Onu da ileri bir tarih atarak aslında borcu ötelemiş oluyor bunu yaparak.
Uzuna ve kısa vadeli borçlanmadan uzun vadeliye geçiyor.
Tabii.
Uzun vadeliye ne zaman geçebilirsin? Ona talep geleceğinin sinyalini aldığında geçebilirsin Sami'ciğim. Biz senelerdir hazinemiz bizim gidiyor roadshow'a, geliyor. Oradan bir böyle sinyal alıyor ki böyle bir yetkiyi veriyor.
Tabii.
Biz bunu ezbere biliyoruz. Onun için kötümser olmanın hiçbir manası yok. Özellikle şimdi beni yanlış anlamasınlar. Borsanın kapanışında gayet güzel dokuz bin sekiz yüz seksen doksanların civarında kapattı. Bu bekle dur demek. Yani bir yukarı atak daha yapacak. Bir tane daha yapacak. Geçemiyorsa o zaman geri çekilecek demek. Ama şu anda bekle dur diyor borsa. Senin girdiğin seviyeler, bankacılık benim o en düşük dediğim geçtiğimiz iki hafta evvel e, gördüğüm seviyelerden uygundu. Pek bir yere gitmesini beklemiyorum, uçmasını kaçmasını. Ama gerçeği söylemek gerekecekse başka da makroekonomik e, hikayenin haricinde, not artışlarının haricinde başka hikaye olmadığı için karlılıkları bile yapabilen tek bankalar üçüncü çeyrekte düzelme göreceğim için bırakınız enflasyon muhasebesine geçmelerini iki bin yirmi beşi sonra fiyatlayayım diyorum ben de. Yani onu şu anda bir
Bu arada şeyi de, C D S'i de mesela düşürür değil mi bu? Yani bu e, bono satışları.
Tabii. Tabii. Benim beklentim iki yüz ellileri test etmiştik C D S'lerde hatırlarsanız. iki yüz elli altı mıydı?
Evet.
Onun altına geçememiştik. Sene sonuna kadar tekrar oraları muhakkak test edeceğimiz, e, bir en iyimser, en güzel şekilde erken davranmadan gerçek anlamda hiçbir şekilde enflasyon patikasını zedeleyecek bir hareket yapmadan ekonomi yönetimimiz hareket ettiği müddetçe o C D S tekrar iki yüz altmış ve altına gelesiye duracak.
Evet, bu önemli tabii ki. Özellikle borçların ileriki tarihlere öteleniyor olması da güzel. Bu yurt dışından evet bize güvenin. Zaten Cumhurbaşkanı'nın özellikle ekonomi takımıyla beraber Amerika'da olmasının da bir anlamı var. İşte ben işte arkasındayım. Madem hani siz beni referans alıyorsunuz, e, Sayın Şimşek'in arkasındayım diyerek bir güven tazeledi diye düşünüyorum ben de. Tabii bu da bizim yansımaları ne olur? İşte borsa dedik ki işte elli baz puan düşerse borsa biraz on binlerin üzerini zorlar ama on bin yüz elli on bin iki yüz diyor bizdeki arkadaşlarımız da. Burayı geçmeden, burayı test etmeden, burayı geçmeden daha yukarıları beklemiyoruz. Beklenti tabii on bin yüz ellinin öncelikle geçilmesi. Borsada durum ne olur sence?
İşte doğrudur. O on bin iki yüz elli on bin dört yüzde bir gap var. O altı Ağustos'ta boom diye aşağıya gidip, e, bıraktığımız bir gap orası. Orayı doldurup kırıp yukarı geçmedikçe Buradan kurtulduk diyemeyiz. Ama ben de anlatmaya çalıştım da zaten onun üstünde bir şey beklemiyorum yakın vadede.
Evet. Tabii. Dikkat.
Fakat o arada belli bir trade bandınız var. O bantın içinde de gidip gelmesini beklemek gerekiyor. Çünkü global olarak artık atılan adımlar, bakın F E D faiz indirdi, biz tepki verdik yukarı. Çin faiz indirdi, biz tepki verdik yukarı. Hadi bakalım bir tane daha cesur Willy çıkıp da faiz indirirse biz tepki veririz yukarı şeklinde bir bizim yararımıza olacak bir yerdeyiz biz. Sadece güzel bir ayar çekmemiz gerekiyor. Çünkü enflasyona baktığında Eylül enflasyonunda da bir yansımasını göreceksin. Hem konut ikamesinin kaleminden gelen artışı devam ediyor. Orada yapışkanlık devam ediyor. Hem de okulların da bir şeyinin açılmasını getirmiş olduğu yansımayı biraz daha Eylül'de göreceğiz tabii Sami'ciğim. Ama da önemli olan Ekim olacak. Biz Kasım'ın üçüne gelene kadar Ekim enflasyonunun bir şekilde iyi olduğunu bekliyor isek ben bunun baz efekt bitti, artık kendi e, yaptığı yöntemlerle de sıkılaştırma politikaları, işte e, karşılıklar, şunlar bunlar, bütün e, Z K'ları da e, kastederek söylüyorum. O zaman işte belki e, bir tık daha, sakın ha böyle uçtuk gidiyoruz. Şimdi bizim burada kırmaya çalıştığımız şey şu olmalı. Beklentilerinizi yüksek tutmayın.
Doğru.
Beklentilerinizi her gün minik minik, yani çabaladım, biraz satışlar geliyor çünkü senenin başından beri iki milyar dolarlık yabancıdan çıkış var e, hisse senedinde. Bonoya giriş var yabancıdan hisse senedinde çıkışın haricinde bir şey görmedik. Onu sindirecek yeni para girişi olacak ki onun alevlenmesiyle biz size anca iyimserliğimizi artı yapacağız. Ondan önce çok kırıp geçer diyemiyorum.
Peki. Peki Almanya'dan bahsettin ya, bizim en büyük şimdi ticari partnerimiz. Euro bölgesindeki daralma, başta Almanya'daki si-, şeylerin, P M I'ların düşük gelmesi, oradaki, e, imalat sanayinin özellikle yavaşlaması bizim direkt olumsuz etkileyecek birinci ülke neredeyse biziz dünyada. Çünkü en çok ihracatımızı Almanya'ya yapıyoruz Avrupa Birliği içerisinde de. Sence orada bir daralma, bir resesyon ağırlıklı olur mu? Yani bu bize çünkü olumsuz bir haber.
Şimdi zaten şu anda resesyonda, bu, bu uzun bir zamandır bence zaten resesyondaydı.
Evet.
Ee, bir de benim orada beğenmediğim iki ülke daha var. Yani Almanya'dan sonra Fransa ve Fransa'dan sonra İtalya diye böyle sıralama gidiyor. Şimdi Fransa'nın durumu gerçekten bir tık daha şey bile. Almanya'nın düzeltmeye başlamasında Fransa en kötüsünü görecek gibi benim hesaplarıma göre. Bu nedenle de ben direkt orayı gözlemliyorum. Yani ceteris paribus, ben nasıl iyi olurum?
Hmm.
Öyle iyi olurum. Sonuçta benim ticaret kapım orası.
Tabii.
Ha, bu arada biz sadece oraya bağlı değiliz. Dünyanın her yerine de satışlarımızı yapıyoruz da Selektif olarak bulabiliyorsanız, şimdi mesela Çin'de böyle bir genişleme varken Çin'le ihracat bağlantıları olan iyi bir e, sektörel analiz değil de şirket bazlı analiz yapıyorsanız Çin ve Hindistan'a bakın derim.
Doğru.
Yani Hindistan'a çok güzel eksportunu yapan varsa, Çin'e eksportunu yapan varsa baktığınız, analiz ettiğiniz şirketler arasında onları daha e, ön plana çıkartabilirsiniz tabii ki ucuzlarsa ama yani hani belki fiyatlandı ben bunu söylerken ama bunlar önemli. Makro e, gelişmeler burada önemli. Bir de emtia. Şimdi bütün bunlar neye yarıyor? Emtia mesela ben e, Brent hakkında bu kadar e, negatif olduktan sonra geçtiğimiz haftanın sonunda artık pozitife dönecekken zaten pazartesi Çin'in faiz indirimleri, parasal genişleme adımları geldiğinde petroldeki sıçramayı gördük. Allah'tan çok minnak da olsa cuma bir e, bettingine girmiştik. Onun için hani artık çünkü bizim algoritmalarımızda da Brent'in de bu kadar fazla fiyatlamalarında, çünkü resesyon olmayacak sayıyı fiyatlıyorsa piyasalar, bununla beraber Brent'in de bir noktada ekstra bir parasal genişleme geldiğinde global büyümeye destek olacak sıçraması gerekiyordu. Sonuçta bir Brent emtialarda bunun sonrasında emtia geneline yayılabilmesi için yalnız biraz daha şey görmem lazım, data. Çünkü copper falan daha çok Brent'ten bir sonra gelen endüstriyel, yani faiz indirimleri ve parasal genişlemelerinde ilk cevap veren Brent'tir, sonra copper ve diğerleri gelir. Ama da bizim elimizde zaten sevdiğimiz altınımızdan da daha hızlı gideceğini düşündüğümüz gümüşümüze mi yaradı? Yaradı. Gümüş yüzde dört bir gün içinde sıçradı, sıçradı. Onun için gümüşte de geri çekilmelerde yine alım fırsatı olacak. Ama bunu söylemişken vade sonu Eylül sonunda kontrat şey olduğu için, sonu olduğu için altında artık artık iki bin yedi yüzleri hızlı test ederse hızlı bir geri gelme bile olabilir. Söyleyeyim. Ben ki o kadar altın altın altıncıyım. Asla bırakmayın, Ekim'e kadar bırakın demiyorum. Sadece alacaksanız geride durun. Geri çekildiğinde alın. Buradan atlamayın diyorum.
Tam da diyecektim ki ben de şimdi programın en sevdiğim bölümü en son bölümünde senin ben ben olsam şöyle yaparım diye başlayan, tabii bunlar yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Şebnem Hanım kendi fikirlerini söylüyor e, diye başlayan cümlelerdi.
Tabii.
Ben sormadan sen söyledin şimdi Şebnemciğim. Son olarak e, ilave etmek istediğin neler var? Yine fonlar herhalde ön planda olmaya devam ediyor. Ben onu görüyorum. Pek çok insandan şunu duyuyorum. Ya abi fonlara döndük. Özellikle hisse senedi içinde olan fonlara döndük.
Altın emtiyası olan fonlara döndük falan diyorlar. Ve ben de çok mutlu oluyorum. Fon satın alındığında arkadaşlar sizin için o riski yöneten biri var, profesyonel ve biraz daha rahat uyuyorsunuz geceleri. Ben, ben buna bakıyorum, başka bir şey değil. Ne dersin son olarak?
Kesinlikle. Kesinlikle. Fonlarda yatırım yapmaya devam etsin izleyicilerimiz. Altın geri çekilmeleri dediğimizde bakın iki bin altı yüz altmış altı, iki bin altı yüz doksan altı geçemediğinde geri çekildiğinde nereye gelir diyorlar bana. Yani gerçeği söylemek gerekirse iki bin altı yüzün altına gerilediği zaman zaten e, çok uygun bir yere gelmiş olacak. E, onun için fon yöneticileri ona göre de trade'ini yapıyor. Hani çok e, satın alındığında azaltıyor oranını, geri çekildiğinde de arttırıyor. Bunu bu şekilde ride etsinler, bırakın. Sonra kendileri gidip gümüşteki yukarıya potansiyeli daha çok gördüğü için altın fonlarının bir kısmına gümüş alıyorlar. Bir kısmına başka bir emtia ekleyebiliyorlar. Her fonun tabii ki kendi iç tüzüğüne göre değişir bunun ne kadarıyla yapabildiği. Ama da fonlardan zarar görmezsiniz. Şimdi mesela ben o zaman ne demiştim? Bankacılık endeksi fonu. Bizim Neo Portföy'ün bankacılık endeksi fonu açıkçası yok dedim size o zaman. Ama gidin onu alın. Sonuçta benim sizin cebinize para kazandırmam önemli. Bizim fonlarımız da çok iyi. Değişken fonlarımızda da bizim fon yöneticimiz daha ağırlıklı banka taşıyor. Onu da alabilirsiniz. Hani bunlar sizin elinizde, biz niye çıkıyoruz anlatıyoruz? Size bilgi verelim diye. Bir de bir şey daha diyeceğim. Bugün bizim piyasamızda önümüzdeki dönemde sen benden çok daha iyi bilirsin. Bir erken seçim olur mu olmaz mı? iki bin yirmi beşte ne olur söylemi. Bununla beraber işte Sayın İmamoğlu'na şey olacağı davasıyla ilgili evet yasak geleceği şeyleri.
Siyasi yasak.
Bunlar çok kullanılacak. Çok gündemimizde olacak. Bunlarda da gidin siz yine e, geri çekilmelerde. Yani endeks seviyelerini belirlemiştik zaten. Endeksin ne yaparsanız yapın iki iki buçuk doların civarlarında aldığınız şeyi sizi üzmüyor. Yani bu istatistiksel olarak dolar bazında böyle. Orada fonlarınızı iyi seçin dediğimiz sektörel fonlara girin, bekleyin.
Çok teşekkür ediyorum. Piyasaların topuklu efesi Şebnem Ayabakan, Neo Portföy Araştırma ve İletişim Direktörü.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli. üç yüz bin lira az kaldı. Ha gayret diyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.